Merhaba arkadaşlar, E-Motor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Elektrikli araç pazarı Türkiye'de her geçen gün büyüyor ve 2025 yılında birbirinden iddialı modeller yollarda. Peki hangi elektrikliler en çok tercih ediliyor? Bugün Türkiye'de en çok satan ve en çok konuşulan o elektrikli arabalara bakacağız. Listemizde hem tanıdık yüzler hem de sürpriz isimler var. Hazırsanız ve kanalımıza abone olduysanız elektrikli dünyayı keşfetmeye başlayalım. Listemizin zirvesinde adını artık hepimizin bildiği Tesla Model Y var. Tesla'nın popülerliğinin sırrı çok yönlü olması, aileler için geniş iç hacim, devrim niteliğinde teknolojiler ve süper şarj ağıyla uzun mesafeleri rahatça gitmek mümkün. Model Y 514 kilometreye kadar menzil sunuyor. 80,5 kWh bataryası var ve hızlı şarjla %10'dan %80'e sadece yarım saate yakın sürede şarj olabiliyor. Performansı da bir o kadar etkileyici. Sıfırdan 100 kilometreye yalnızca 3,7 saniyede çıkabiliyor. Renk seçenekleri arasında inci beyazı, siyah ve gümüş gibi popüler tonlar var. Kısacası güvenilirlik ve teknoloji arayanların gözdesi olmaya devam ediyor. Sırada Türkiye'nin gururu TOGG T10X var. Sadece bir otomobil değil, artık bir fenomen. Göz alıcı tasarımı, dev ekranlı teknolojik kokpiti ve yerli yazılımıyla kullanıcıları büyülüyor. 523 kilometreye kadar menzile sahip, 88,5 kWh bataryasıyla hızlı şarjda %10'dan %80'e yaklaşık 28 dakikada ulaşıyor. TOGG, Trugo şarj istasyonlarıyla da Türkiye'de uzun yolculukları çok daha kolay hale getiriyor. Renk seçenekleri arasında Anka kırmızı, gök mavisi ve Anadolu gri gibi oldukça dikkat çekici tonlar var. Kısacası hem teknoloji hem de yerli gurur isteyenlerin tercihi. Çin'den gelen güçlü rakip BYD Atto 3, fiyat performans arayanların favorisi oldu. 420 kilometrelik menzil sunuyor. 60,5 kWh bataryası var ve hızlı şarjda %10'dan %80'e yaklaşık 35 dakikada ulaşıyor. 7,3 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor. Yani performansı da tatmin edici. İç tasarımı oldukça farklı. Jimnastik halatlarını andıran kapı kolları gibi sıra dışı detaylarla gençlere hitap ediyor. Renk seçenekleri beyaz, mavi ve gümüş. Hem şık hem de bütçe dostu bir elektrikli arıyorsanız Atto 3'e mutlaka göz atmalısınız. Mini seviyorum ama elektrikli olsun diyenler için Countryman EV sahnede. O klasik Mini ruhunu sıfır emisyonla birleştiriyor. 462 kilometre menzile sahip 60 kWh bataryası var ve hızlı şarjla yaklaşık yarım saatte %80'e ulaşıyor. Şehir içinde park kolaylığı, virajlı yollarda keyifli sürüş ve premium iç mekan hissiyle özellikle şehirli kullanıcıların gözdesi. Renk seçenekleri siyah, beyaz ve mavi olarak öne çıkıyor.
Kia'nın yeni nesil elektrikli ailesinin parlayan yıldızı EV3. 604 kilometreye kadar menzil sunuyor, 81,4 kWh bataryasıyla hızlı şarjda yaklaşık 30 dakikada %80'e ulaşıyor. Tasarımı futuristik, iç mekanı geniş ve modern. Terracotta, aventurine yeşil, frost mavi gibi dikkat çekici renk seçenekleri de mevcut. Hem teknolojiyi hem de ferah bir SUV deneyimini uygun fiyata isteyenler için Kia EV3 kesinlikle 2025'in yıldızlarından biri. Listemizi tamamlayan model Renault Megane E-Tech. Fransızların o şık ve zarif dokunuşlarını elektrikli platforma taşıyor. 450 km menzile sahip, 60 kWh bataryası var ve hızlı şarjla sadece 25 dakikada %80'e ulaşıyor. Sıfırdan 100'e ise 7,4 saniyede çıkıyor. İç mekandaki Open R ekranıyla oldukça modern bir kokpit sunuyor. Beyaz, gri ve siyah gibi renk seçenekleriyle sade ama şık bir görüntüye sahip. İşte arkadaşlar, Türkiye'de 2025 yılında en çok satan elektrikli arabalar böyleydi. Kimisi teknolojiyle, kimisi menzil gücüyle, kimisi de tasarımıyla öne çıkıyor. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Elektrikli araç dünyasındaki güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.